Merhaba, bugün beş Eylül iki bin yirmi bir, biraz kapalı bir havada Edirne'nin Keşan ilçesine bağlı Erikli sahiline geldik. Ve gelir gelmez de çok etkilendiğimizi söyleyebilirim. Çünkü böyle sahil kasabası tarzında böyle herkesin Ege'de hayal ettiği, yaşamak istediği sahil kasabasının aslında Trakya versiyonu ki zaten Trakya'nın Bodrum'u da deniliyormuş buraya. Böyle çok güzel bir plajı var, kum bir plaj ve hemen aşağıda da böyle denize inebiliyorsunuz ve e, böyle kasabayla iç içe olması, böyle yazlıklardan ya da pansiyonlardan hemen e, plaja inmeniz de çok kolaylık olarak geldi bana. E, böyle yeşille yine mavinin iç içe bütünleştiği çok güzel bir e, sahil kasabası ve ben inanılmaz etkilendiğimi söyleyebilirim. Şu an bir simitçi geçiyor gördüğünüz gibi. Bu plajı ücretsiz olarak kullanabiliyorsunuz ama dilerseniz buradan şezlong'da kiralayabilirsiniz. Yine şemsiyesiyle beraber. Şöyle biraz deniz kenarına inelim. Şöyle yakından kumları göstereyim. Böyle birçok yerde taşlık olan biliyorsunuz e, ve çok güzel olarak böyle e, reklamları yapılan plajların aksine burası gerçekten çok güzel. Şöyle deniz kenarına da inelim. Böyle akvaryum gibi bir denizi var. Dalgasız. Ve hemen karşıda da Gökçeada'yı görüyoruz. Ve sağ çaprazındaki ada da Bozcaada. Bu şekilde bir denize sahip. Burada yine e, balık tutan insanları görebiliriz. Yine tekneler var. Çadır kuranlar var. Şöyle karşıda yine bir orman mevcut. Böyle maviyle yeşil iç içe geçmiş. Kesinlikle buraya gelip de e, buradan yazlık alma hayaliyle döneceğinize inanıyorum. Çünkü ben şu an buradan e, yazlık almayı düşündüm. Gerçekten hemen ilk işim e, akşam buradaki yazlık fiyatlarına bakmak olacak. Çünkü etkileyici bir manzara, böyle İspanya'nın sahillerinde geziyormuşsunuz gibi. Yeşil ormanın arkasında saklanmış bir cennet gibi. Çok güzel bir sahil kasabası.
Kaldırımların olması da burada e, akşamları ya da gün boyunca e, kolayca, rahatça yürüyüş yapabilmenize imkan sağlıyor. Bunun dışında hemen e, kasaba merkezinde birçok elektrikli bisiklet kiralayan, normal bisiklet kiralayan dükkanlar var. Oradan da e, elektrikli bisiklet ya da bisiklet kiralayıp burada keyifli dakikalar geçirebilirsiniz. Eksi olan kısmı ne diye sorarsanız e, burada otopark ücretli. Hemen gelip tarifelerine bakalım. Aslında çok da pahalı değil ama yine de e, ücretli olması birazcık can sıkıyor olabilir. E, sıfır bir saat beş lira, bir iki saat on lira ve işte gün boyu da bırakırsanız kırk lira burada otopark ücreti ödemek durumunda kalabilirsiniz. Erikli merkezin içine girmeye başladığımızda da böyle küçük A V M'ler bizi karşılıyor. Yine böyle sahil kasabasında lüks olarak düşünebileceğimiz e, alternatifli mağazalar var. Yine burada English Home'u görüyoruz, Migros'u görüyoruz. E, sahilden içeriye doğru, merkezin içine doğru girmeye başladıkça bu dükkanların sayısı da artmaya başlıyor. Evlerin mimarileri de gerçekten e, ilgi çekici olduğunu düşünüyorum. Ve hemen karşıya geçtiğimizde e, sahilin içine ulaşacağız. Şu şekilde yürümeye devam edelim. Gerçekten burada yaşayanlar çok şanslı diyebilirim. Çünkü evden çıkıp hemen plaja ulaşıyorsunuz. Ve plaja ulaştık hemen. Şurada yaşayan insanların ne kadar şanslı olduğunu düşünebilirsiniz. Sadece on adımda plaja ulaşıyorlar ve denize girebiliyorlar. Şu an Erikli'nin girişindeyiz. Sahildeyken bahsettiğim o elektrikli bisikletler, e, burada kiralama yapabiliyorsunuz. Yine normal bisikletleri de kiralayabilirsiniz. Çok güzel böyle şık elektrikli bisikletler bizleri bekliyor. Burada yine bir başka bisikletçi var. Yine çarşının içinde. Bu sefer modelleri birazcık daha değişik. Bu şekilde burada da elektrikli bisikletleri kiralayıp şehir içinde ve sahilde dolaşabilirsiniz.
Çarşının hemen ortasında Finn Beach Club var. Bakalım. Girişi de ücretsizmiş. Bakalım nasıl bir yer. Yine böyle bir dekoratif güzel bir araba dekoru var burada. İçeriye doğru yürüyoruz. Bakalım nasıl bir yer. Finn Beach Club'ın içine girdiğimizde bizi böyle güzel dinlenmelik alanlar bekliyor. Bunlardan onlarca var. Burada keyifli dakikalar yaşayabiliriz. Hemen denizin kenarına inşa edilmiş. Hemen arkasında da yine yaz boyunca kullanabileceğiniz şezlonglar ve şemsiyeler burada mevcut. Buraya gelip burada da keyifli dakikalar geçirebilirsiniz. Merkezin içinde birçok kafe, pub ve bar mevcut. Böyle yazlıklarla iç içe. Ee, yine Migros karşımıza çıkıyor. Buraya geldiğinizde e, market alışverişi için birçok alternatifiniz var. A yüz bir, Şok, Migros. Yine her yerde olduğu gibi burada da onlarca market mevcut. Onun için gelip burada alışverişinizi yapabilirsiniz. Bir başka beach club daha bulduk yürürken. Yine burada Ringo, Banana, Mambo tarzı aktivitelerde bulunabiliyorsunuz. Burada dikkatimi çeken e, bu beach club'lara girişler ücretsiz. Sadece orada yediğiniz, içtiğiniz ya da oturduğunuz şezlongların parasını ödüyorsunuz. Burası da Sunset Beach Club Erikli'de. Yürümeye devam ettiğimizde yine eczane de mevcut. Yine burada acil durumlar için eczane, eczaneniz de mevcut. Benim burada dikkatimi çeken en, en çok gözüme çarpan şey ise burada birçok emlakçı var. Neredeyse iki binadan biri ya emlakçı ya da kiralık gayrimenkul diye e, buraya geldiğinizde birçok yer sizleri bekliyor demektir bu da. Gelmeden önce yine erken rezervasyon yaparsanız kolayca yer bulabilirsiniz. Burada da e, waffle'cılar, dondurmacılar, e, yine böyle oturup park var yine. Eğer çocuklu aileler geliyorsa burada vakit geçirebilirsiniz. Burası da Feyzullah Aktan Park olarak geçiyor. Burada birçok yemek alternatifi bulabilirsiniz. Burası da Erikli'ye gelenlerin en çok uğradığı yerlerden biri. E, çarşısı. Burada çeşitli standlar kuruluyor ve e, insanların alışveriş yapabildiği bir alan ama burada bir yangın çıkmış. Şu an e, esnaf yanan yerleri temizliyor. Bu şekilde bir yangın çıkmış ve birçok esnaf zarara uğramış diyebiliriz. Şu an şu an kamyona yüklüyorlar yanan parçaları. Biraz çarşının sonuna doğru gidelim bakalım.
İşte bu şekilde dükkanlar. Burada öyle takılar, tokalar, birçok, yani çoğunlukla yazlık bölgelerde gördüğünüz birçok hediyelik eşyalar satılıyor. Ama bu şekilde yangın sonucu çoğu telef olmuş. Biraz daha yakından bakalım. Yanan alışveriş merkezinin hemen yanında da Yeşil Kamp çadır ve karavan alanı bulunuyor. Buraya gelip burada eee, çadırınızı kurabiliyorsunuz. Kampınızı yapabiliyorsunuz. Bu şekilde bir alan burası da. Ücretleri hakkında bilgim yok. Ama içeride duşları, tuvaletleri, her şeyi var. Böyle onlarca çadır ve karavan için kamp alanı.